İyi Gelir'in YouTube kanalına ve bu haftaki fon analiz videomuza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Bu videoda size halka arz edilen, yeni halka arz edilmiş olan şirketlere bir fon vasıtasıyla yatırım yapmayı anlatacağım. Biliyorsunuz yeni halka arzlarda biz bireysel yatırımcılar olarak belirli meblağlara kadar alım yapabiliyoruz. Belirli sınırlamalar var burada ve istediğimiz kadar miktarda giremiyoruz. Ama siz yeni halka arz edilmiş şirketlere bir fon vasıtasıyla yatırım yaptığınızda o zaman istediğiniz meblağda yatırımı fona aktararak bu şirketlere yatırım yapmış oluyorsunuz. Bugün de konuşacağımız fonumuz Aktif Portföy'ün HRZ kodlu BIST Halka Arz Şirketleri Hisse Senedi Fonu. Hisse senedi yoğun bir fon. Şimdi ben öncelikle size burada BIST Halka Arz Endeksi denen bir endeks var. Bu endeksten bahsetmek istiyorum. Sonrasında fonumuzu daha detaylı anlatacağım. Portföy yöneticimizden, fon yöneticimizden aldığımız bilgileri de sizinle burada paylaşacağım. Ve fonumuzu da işte getirileriyle, riskleriyle her zaman olduğu gibi analiz edeceğiz. Şimdi öncelikle halka arz endeksi ne demektir? Bizim Borsa İstanbul'da ilk defa halka arz edilmiş, pay senetleri ilk defa çıkartılan şirketlerin değerlerinden hesaplanan bir endeks bu. Nisan 2010'dan beri hesaplanıyor. Yani 15 yıllık bir endeks. Ve bu endeksin hesaplanmasında hisse senetlerinin, bu şirketlerin piyasa değerleri dikkate alınıyor. Yani piyasa değeri ağırlıklı bir endeks oluşturuluyor. Bir şirket halka arz olduktan sonra bu endeksin içerisine dahil oluyor ve 2 sene kalıyor endekste. 2 senesini dolduran şirket endeksten çıkıyor. Fakat tabii burada şöyle bir durum olabilir. Halka arzların böyle çok yoğun olmadığı zamanlarda endeksin içerisindeki şirket sayısı azalır. Eğer diyor Borsa İstanbul bu endeksin yapıcısı olarak endeks içerisindeki şirket sayısı 5'in altına düşerse süresi dolan şirketler yeni şirket gelene kadar endekste kalmaya devam ederler. Yani o 2 senelik kuralı burada gevşetmek durumunda oluyor ki şirket sayısı endekste 5'in altına düşmesin. Şu anda halka arz endeksinde 71 tane şirket var. Bunlardan ben size birkaç tanesini sayayım. E-Bebek, Tarkim, Bor Şeker, Pasifik Teknoloji, Limak Doğu Anadolu var endekste. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Sur Tatil, Alvest Kablo gibi ben burada bir 10 tane kadar saydım ama 71 tane şirket bu endeksin içerisinde yer alıyor.
Dinamik bir endeks olduğunu söyleyelim. Yani diğer endekslere göre birazcık daha dinamik çünkü yeni halka arzlar geldikçe bu endeksin içerisine ekleniyor. Endeks 170 binlerden 145 binlere kadar düşmüştü. Epeyce bir borsanın değer kaybıyla beraber bu endekste de dip seviyeleri görmüştük. 18 Eylül 2025 bugün itibariyle baktığımızda yükselişine devam ediyor ve 163 bin seviyesine gelmiş durumda. Şimdi gelelim HRZ'ye, aktif portföyün BIST Halka Arz Şirketleri Hisse Senedi Fonu'na. Bu fon aktif yönetilen bir fon. BIST Halka Arz endeksini birebir alıp kopyalamıyor. Bu 71 tane şirketin hepsi fonun içerisinde yok. Fon yöneticisi kendisi bu endeksin içerisinden şirketleri seçerek portföyün içerisine dahil ediyor. Burada da özellikle çok yüksek değerlenmiş şirketleri almamaya gayret ediyor. Dolayısıyla bu bir endeks fonu değil, pasif bir fon değil, aktif olarak yönetilen bir fon. Onu özellikle vurgulayalım. Dolayısıyla burada amacı aslında BIST Halka Arz Endeksinin üzerinde bir getiri sağlayabilmek. Kurulalı henüz bir yıl olmamış bir fonumuz. Dolayısıyla biz de performansına bakarken bir yılın altındaki değerler üzerinden gideceğiz. Şimdi ben sizinle HRZ'nin İyi Gelir Fon Platformu'ndaki sayfasını paylaşmak istiyorum. Buradan biraz daha detaylı olarak fonumuzu inceleyelim. Fon detay sayfamız ekrana gelsin. Şöyle ben de size bunu birazcık daha büyük göstereyim. Kendim birazcık daha aşağı alarak. Evet, şimdi bakalım HRZ'ye. Dediğim gibi kurulalı henüz bir yıl olmadığı için bir yıllık getirisi yok. Ama şöyle bir baktığımızda son bu 15 Eylül'de CHP kurultay davasının ertelenmesiyle beraber Borsa İstanbul'da hızlı bir yükseliş gerçekleşmişti. Bu yükselişin HRZ'ye de yaradığını görüyoruz. Haftalık getirisi %6.6 olarak gerçekleşmiş. Ben hemen şunu da belirteyim. Biz bu videoyu 18 Eylül 2025 tarihinde çekiyoruz. Dolayısıyla burada gördüğünüz veriler bu tarih itibariyledir. Bir aylık getirisi 5,5, %5,5, 3 ayda 25,1, 6 aylık getirisi 23 ve yılbaşından bu yana da yaklaşık %32,6'lık bir getirisi olmuş fonumuzun. Aylık getirilerine baktığımız zaman da Temmuz'da örneğin gene Borsa İstanbul'daki yükselişle beraber bu fonumuz %9,17'lik bir getiri yazmış. Ve işte Haziran var 5,6'lık bir getiri. Nisan'da biraz daha düşük 1,15. Negatif getiriler de var. Çünkü bu bir hisse senedi fonu ve hisse senedi fonu Borsa İstanbul'daki artış ve azalışlardan tabii ki etkileniyor. Bir risk düzeyi de yüksek bir fon. Birazdan risk parametrelerine de bakacağız. Dolayısıyla negatif getiriler görmek de mümkün. Bunu bilerek fon alımı işlemini gerçekleştirmek lazım. Ekim ayında örneğin 2024'ün Ekim'inde %7,5'luk yaklaşık bir getirisi olmuş. Yani oldukça yüksek getiriler sağlayabilen ama zaman zaman da negatif getiriler yazabilen bir fon.
Çünkü risk değeri 6. Son 234 güne baktığımızda, yani kuruluşundan bu yana 234 gün geçmiş, 93 gün negatif getiri yazmış ve burada da negatif getirili gün oranının %40 olduğunu görüyoruz. Hisse senedi fonu olduğu için de fonumuzun 7 skaladan 6 risk değerine sahip olduğunu söyleyelim sevgili izleyicilerimiz. Varlık dağılımına baktığımız zaman tabii ki bu fon isminde BIST halka arz şirketleri ifadesi geçtiği için portföyünün en az %80'ini bu endeksin içerisindeki hisse senetlerinden oluşturmak durumunda. Zaten de hisse senedi yoğun fon olduğu için %80 hisse senedi yatırımı yapmak durumunda. Fonumuzun da 18 Eylül itibariyle hisse senedi oranı %92.6 ve VİOP işlemleri yapıyor %3 civarında fona koruma sağlamak için diyebiliriz. Biraz da yatırım fonları var. Başka yatırım fonlarına da yatırım yapmış %4 oranında olarak görüyoruz. Şöyle bir diğer yatırım araçlarıyla kıyaslayacak olursak 3 aylık getiri de diğer tüm yatırım araçlarını geçmiş %25'lik getirisiyle. Ona en yakın BIST 100 endeksi var. BIST 100 endeksinin 3 aylık getirisi %19.6 ve diğer yerli hisse senedi fonları da kendi kategorisindeki fonlarında %19'luk bir getirisi olmuş. İşte diğer döviz kuru gibi, altın gibi diğer yatırım araçlarının üzerinde getiriler sağlamış 3 aylıkta. 6 aylığa bir de bakalım. 6 aylıkta altın çok iyi gitmişti tabii, biliyorsunuz %38'lik bir getirisi var. Ama altının hemen altında %23'lük getirisiyle HRS'nin diğer yatırım araçlarının üzerinde bir getiri sağladığını görüyoruz. Şimdi şuradan da fonumuzla ilgili diğer genel göstergelere bir bakalım. Yaklaşık 38 milyonluk bir büyüklüğe ulaşmış 879 yatırımcısıyla yönetim ücretinin %2 olduğunu söyleyelim. Tabii hisse senedi fonlarında olduğu gibi alışta bir gün, satışta da 2 gün valörümüz var ve TEFAS'a açık bir fon tüm bankalardan ve aracı kurumlardan alıp satabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Bir de size fonumuzun içindeki hisse senetlerini göstermek istiyorum. Beraber fon hisse analiz sayfamıza gidelim. İyi gelirdi sizinle. Biz bütün hisse senedi fonlarının ve diğer 6 kategorinin daha değişken fonlar, işte serbest hisse senedi fonları gibi birçok fonun hisse senedi analizlerini yapıyoruz. HRZ'nin de 31 Ağustos 2025 itibariyle yayınladığı portföy dağılım raporundan baktığımızda neler görüyoruz? Portföyündeki ilk 5 hisse senedine bakalım. Şöyle bir sıralama yapalım burada. İlk sırada Tap Gıda var. %7'lik bir payı var portföyde. Balsu Gıda %6,5, Kalyon Güneş'e yatırım yapmış 6,27 oranında. Güler Makina 6,1, Limak Doğu 3,9, Enerya Enerji var 3,76, Mogan Enerji var 3,55, E-Bebek 3,5 civarında, Altınay Savunma gene 3,5 civarında.
İC Entera Yenilenebilir Enerji, Kale Seramik, Çanakkale Kalebodur, Lila Kağıt, Hatsan Gemi İnşa, Buz Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, Rönesans Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Koton Mağazası, Bimbin, Ege Yapı, Ofisyem, Hareket Proje, Çates Elektrik, Atakey Patates Gıda, Oba Makarnacılık, Horoz Lojistik ve böyle gidiyor listemiz. Portföyünde toplam 30 tane hisse senedi tutmuş. Yani 71 tane hissenin 30'u, neredeyse yarısı burada portföyünde yer alıyor. Bir de şöyle sektörlere bakacak olursak hemen orayı da göstereyim size. Alt sektörler bazında dağılıma bakacak olursak en yüksek pay elektrik, gaz ve buharda %20 oranında portföyde bu şirketlere yer vermiş. Gıda sektörü, onun arkasından taş ve toprağa dayalı sektör geliyor. Yiyecek içecek var. Sonrasında da inşaat ve bayındırlık işlerini portföyünde tutan bir şirket olduğunu, bir fon olduğunu söyleyelim sevgili izleyicilerimiz. Evet. HRZ Aktif Portföy BIST Halka Arz Şirketleri Hisse Senedi Fonu. Az evvel de söylediğim gibi TEPA'sı açık bir fon. Tüm bankalardan ve aracı kurumlardan yatırım hesabınız varsa alabiliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Hisse senedi fonlarında stopajın sıfır olduğunu hatırlatalım. Bundan önce biliyorsunuz birçok fon grubuna stopaj avantajı gelmişti ve onların stopaj avantajı geri çekildi. Şu anda birçok fonda %17,5'luk bir vergi var. Ama hisse senedi fonlarında bu vergi yok hala. Böyle bir Allah korusun diyelim, inşallah da gelmez öyle bir vergi. HRZ'de de herhangi bir vergi yok. Dolayısıyla kazancınız üzerinden bir vergi ödemiyorsunuz. Bunu da özellikle hatırlatalım. Halka arza girmek isteyen ve yüksek meblağlarla girmek isteyen fakat bunu bireysel yatırımcı olduğu için yapamayan izleyicilerimiz HRS'yi inceleyebilirler. Kendi risk profilinize uygunsa tüm bankalardan alım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hepinize bol kazanç dileriz sevgili izleyicilerimiz. Hoşça kalın.